Kumar. Ya Rab dediği zaman kulun duasını Allah kabul eder. Evet. Ayrıca şu özellik de var. Gelen misafirlerimiz, bilhassa bayan kardeşlerimiz e, yanlış bir inançla o deprem terazisini işte kulaktan duyma söylentilerle dilek taşı olarak döndürüyorlar. Biz söylemekten e, yani bıkmadık ama onlar da devam ediyorlar. O yüzden bütün kardeşlerimize onun bir deprem terazisi olduğunu... Dilek taşı olmadığını, dileklerin sadece Allah'tan istendiğini anlatmaya çalışıyoruz. Ama şu anda büyük bir oranda azaldı. Kameralar koyunca biraz azaldı. Evet, yani. Takviden, Ama caminin işte böyle mermerlerine el sürme, efendim bu caminin içindeki sudan e, sıraya girip şifa niyetiyle bol bol su içmeler, efendime söyleyeyim. E, halbuki bu şebeke suyu, bildiğin şebeke suyu ama caminin içinde olduğu için bir kutsallık atfediyorlar. Biz de diyoruz ki dünyada bir tek kutsal su var, o da zemzem suyu, o da Mekke'de başka sular zaten güzeldir, nimettir ama bir kutsallık atfedilmez. Bu batıl bir inançtır. Bazı <laughs> kimselerde Dinlendiğimiz zaman ibadet boyutunda Ejderha misali diyor, nefsine çok dikkat et. Ama öyle bir... <laughs> en önemli meselemiz nedir? Sahip olduğumuz hazinemiz var. İslamiye'ye bak, dinleriz devletle bağlıdır.